Özellikle AK Parti İl Başkanlığı istedi, olmadı. Anahtar Parti İl Başkanlığı'nı aldı tarzında söylemler oldu. Bu
Şöyle bir yaklaşım oldu. Dediğiniz gibi biraz önce tırnak içerisinde söylüyorum. AK Parti'ye gitti, olmadı. Oradan Anahtar Parti'nin il başkanlığını kabul etti.
Evet.
Şimdi benim oraya müracaatım olduğu, bu konuyla alakalı oraya gittiğim, bu konuyla alakalı görüşmeler yaptığım söyleniyor. Adı geçen insanların hepsi hayatta. Kurumda mutlaka bir il başkanlığı binasında mutlaka bir kamera sistemi ve benzeri vardır en azından koridorlarda.
Hı hı.
Şimdi müracaatı olmayan bir insan gündelik bir kıyafetle, bir tişörtle, sakal tıraşı olmadan, saçı başı dağınık ki böyle bir görüşmeye gider mi? Yani biz 23 yıldır bu memleketi yöneten siyasi organizasyonun il başkanlığı binasından bahsediyoruz.
Evet.
Yani ben nasıl böyle gidebilirim? Böyle bir niyetim olsa bu kıyafetle mi giderdim? Bu şekilde mi giderdim? Niyeti olan bir insanın bir müracaatı olmaz mı? Bunları değerlendirmek lazım. Ama bunlar değerlendirilmedi. Bazı arkadaşlar zan yaptı. Onları da öyle kabul ediyoruz. Yapılacak bir şey yok. Doğrusu budur.
Anladım. Siz aslında doğrusunu anlatmış oldunuz.